Bir tabakla başlayan dehşet. Issei Sagawa gerçeği. Böyle bir gerçeğe hazır mıyız ki ama?
Ay bu çok iğrenç.
Ne ki bu konu ne?
Yam yam.
Bir insanı normal bir zihne
Yam yam mı?
Evet.
imkansız gelen bir şeyi yapmaya iten sebep ne olabilir? Hastalık mı, sapkın bir hayal mi, yoksa bilinçli bir tercih mi? Bu fotoğraftaki kişinin adı Issei Sagawa. İlk bakışta sıradan Japon gencinden farkı yok. Mütevazi görünüşü, kısa boyu ve ince yapısıyla oldukça zararsız bir insan izlenimi bırakıyor.
Çok iyi video diyorlar.
Ama bu masum maskenin ardında öylesine
Nasıl masum maske abi? Biraz ürkünç geldi bana.
ince yapısıyla oldukça zararsız bir insan izlenimi bırakıyor. Ama bu masum maskenin ardında öylesine karanlık bir gerçek gizleniyordu ki yıllar sonra bile onun adı tarihe en ürkütücü vakalardan biri olarak kazındı. O vahşi bir suç işledi ve en çarpıcı olan bunun karşılığında hiçbir ceza almadı.
Oğlum karar verin. Çok iyi video diyorsunuz. Bir de çok kötü video da diyorsunuz. Çok korku.
Video iyi.
İzleyelim.
Yamyamlıkla alakalı benim rüyama falan, evet olay çok kötü, benim rüyama falan girdi.
Olay mı çok kötü? Şaka yapıyorsun. Sen bu videoyu izledin, rüyana mı girdi?
O seviye ya.
İzledim evet.
E, dün paylaşmışlar.
Katil hikayeleri genelde aynı şeyi söyler. Suçlunun geçmişinde mutlaka bir kırılma noktası vardır.
yirmi dakika ya izledik bitti.
Sorunlu bir aile ortamı, suç dolu bir çevre, fakirlik ya da çocukken yaşanan şiddet. Bunların her biri insanın kalbinde nefret ateşini yakabilecek travmalar olabilir. En azından psikologlar böyle anlatır. Peki ya her zaman bir sebep yoksa? Belki de bazı insanlar doğuştan şiddete yatkındır. Herkes çocukların masum, adeta melek gibi doğduğunu söyler. Ama bu videoda duyacağınız hikaye bu inancı tamamen yıkıyor. Böyle vakaları daha sık öğrenmek için kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Desteğiniz benim için çok değerli.
Ben bir çay alıp geliyorum. Video aksın. Çayımı alıp geliyorum.
Şimdi gelin hep birlikte Issei Sagawa'nın absürt hikayesine dalalım.
Dinliyorum kulağımda.
Bu olay öylesine iğrenç ki kimse kayıtsız kalamayacak. Issei Sagawa yirmi altı Nisan bin dokuz yüz kırk dokuzda Japonya'nın Kobe şehrinde dünyaya geldi. Bu, İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinden ve Hiroşima ile Nagasaki'ye atılan atom bombalarından yalnızca dört yıl sonraydı. Kısacası Japonya ağır bir ekonomik kriz içindeydi. Ülke altyapısını yeniden kurmaya ve yoksulluktan çıkmaya çalışıyordu. Ancak halkın yaşadığı yoksulluğa rağmen Sagawa ailesi farklı bir konumdaydı. Issei'nin babası Akira, Kurita Water Industries şirketinin ortaklarındandı.
Dedesi ise Japonya'nın en büyük gazetelerinden birinin başarılı editörüydü. Bu yüzden aile maddi sıkıntı çekmiyordu. Doğanın ve tarım arazilerinin arasında büyük bir evde yaşıyorlardı. O yıllarda bir Japon ailesinin sahip olabileceği en iyi koşullar Issei için hazırdı. Ama Issei dünyaya hiç de kolay gelmedi. Erken doğmuştu. O kadar küçüktü ki babasının avucuna sığıyordu. Doktorlar onun hayatta kalamayacağından endişeleniyordu. Üstelik kısa sürede ince bağırsağını etkileyen ve besinlerin emilimini bozan bir hastalık olan enterit gelişmeye başladı. Anne ve babası onu kurtarmak için tüm imkanlarını seferber ettiler. Hayatta kalmayı başardı ancak sağlığı ömür boyu zayıf kaldı. Yetişkin olduğunda bile kısa boylu ve narin biriydi. Boyu yalnızca yüz kırk santimetreydi. Bu fiziksel farklılık onda küçüklükten itibaren derin bir kompleks yarattı ve içine kapanık bir karakter geliştirdi. Onun tek sığınağı edebiyattı. Kitap okumaya büyük bir tutkuyla bağlandı ve bu alışkanlık okul hayatına da yardımcı oldu. Fakat Issei'nin hayatındaki olumlu detaylar burada sona erdi. Geriye kalan biyografisi ise karanlık ve akıl almaz olaylarla doluydu. Issei çocukluğundan beri bolluk ve sevgi içinde büyümüştü. Ailesi onun için her şeyi yapıyor, hatta diyebiliriz ki fazlasıyla şımartıyordu. Peki ama böyle bir ortamda onda neden daha çocuk yaşta sadist eğilimler ortaya çıkmaya başladı? Bu hala gizemini koruyan bir soru. Şimdi bunları daha ayrıntılı anlatacağım. Fakat önceden uyarmak isterim. Hassas kişilere ve on sekiz yaşından küçüklere bu videonun devamını izlemeleri tavsiye edilmez. Her şey Issei'nin ilkokul birinci sınıfta sapkın bir ilgi hissetmesiyle başladı.
Deprem mi oldu?
O andan itibaren yamyamlığa karşı garip bir çekim hissetti. Böyle doğaya aykırı bir isteğin bir çocuğun zihnine nasıl girebileceğini anlamak kolay değil. Yamyamlığın kökeni bilim insanları tarafından çoktan açıklanmış olsa da bu olgunun günümüz dünyasında bireyler üzerindeki etkisi hala tam olarak çözülebilmiş değil.
Çocuk yamyam mı olmuş?
Yine de Issei özelinde bazı düşüncelerim var. Bunları videonun sonunda sizinle paylaşacağım. Issei bu ilgiyi ilk kez birinci sınıfta arkadaşının çıplak bacağını gördüğünde fark etti. O andan itibaren yaşıtlarının kalçalarını yemeyi hayal etmeye başladı.
Bu ne demek ya?
Biyografisindeki bir diğer iğrenç detay ise gençlik yıllarında defalarca kendi köpeğiyle zoofili eylemlerine girişmesiydi. Böyle sapkınlıkların onun karakterinde yavaş yavaş bir vahşilik oluşturduğu açıktı.
Artı on sekiz.
Gençliğinde bu sağlıksız tutkusu yalnızca hayallerle sınırlıydı. Fakat yaş aldıkça bu fikirler saplantıya dönüştü ve o sadece gerçeğe dönüştürmek için doğru zamanı bekliyordu.
yirmi dört yaşına geldiğinde Issei ailesiyle birlikte Kobe'den Tokyo'ya taşındı. Burada özel Wako Üniversitesi'nin Edebiyat Fakültesine girdi. Dersler ona kolay geliyordu ama aklını sadece okul meşgul etmiyordu. Wako'nun prestiji sayesinde üniversiteye çok sayıda yabancı öğrenci geliyordu. Bu da Issei için Japonya'da nadir görülen Avrupalı kızları yakından görme fırsatı demekti. Bir gün Alman kökenli uzun boylu sarışın bir kız dikkatini çekti. Onu gizlice evine kadar takip etti ve kızın büyükannesinin yaşadığı binada bir daire kiraladığını öğrendi. Bu mekanı iyi bildiği için bunun mükemmel bir şans olduğunu düşündü. Planı oldukça basitti. Gece odaya girip kızın hayatına son vermek ve kalçasından bir parça almak. Ancak bu fikri o kadar saplantılıydı ki ayrıntıları düşünmedi ve sonunda kolayca yakalandı.
Oha.
Uyuyan öğrenci kızın odasına gizlice girmeyi başardı. Fakat yanlışlıkla kendi diziyle ona çarptı. Kız anında uyandı ve çığlık attı. O anda Issei paniğe kapıldı. Korkmuş olan kız onun ellerini öyle sıkı kavradı ki hiçbir şey yapamadı. Fiziksel olarak güçlü ve uzun boylu kıza karşı tamamen çaresizdi. Issei tutuklandı ve tecavüzün girişiminden yargılandı. Ancak zengin olan babası Akira meseleyi hemen kapattı. Mağdura para ödeyerek suçlamaların düşmesini sağladı.
Al işte.
O dönemde Akira, oğlunun planlarının tecavüz girişiminin ötesinde çok daha korkunç olduğunu bilmiyordu. Belki bir baba olarak oğluna ikinci şans vermek istedi. Ya da sadece iş dünyasındaki prestijini korumak için olayı gizledi. Ama bu sessizlik Issei'ye daha vahşi suçlar için özgürlük verdi ve bu olay ailelerinin adını sonsuza dek lekeledi.
Yine zengin aile babası çocuğunu korumuş. Yer Japonya.
bin dokuz yüz yetmiş yedide yirmi sekiz yaşındayken Issei Fransa'ya taşındı. Amacı Paris Sorbonne Üniversitesi'nde Fransız Edebiyatı üzerine doktora yapmaktı. O yıllarda Paris, Japonlar için zaten büyük bir hayaldi. Ama Issei'nin motivasyonu sadece bu değildi. Avrupa görünümlü kızlara daha yakın olmak istiyordu. Fakat onun planları romantizmden çok uzaktı. Neredeyse her gece evine bir seks işçisi getiriyordu ve her seferinde birlikteliğin ardından tabancasını doğrultup tetiğe basmayı denedi. Ama hiçbir zaman cesaret edemedi. bin dokuz yüz seksen birde doktora programının son yılında sınıfa Hollanda'dan yeni bir öğrenci katıldı.
Potansiyel ruh hastası katil bir orospu çocuğuymuş.
Bu öğrenci yirmi beş yaşındaki Renée Hartevelt'ti. Güzelliği ve samimi tavırlarıyla hemen dikkat çekti. Renée, Issei ile konuşmaya çalışan nadir kızlardan biriydi. Ama onun nezaketi hiç beklemediği bir şekilde felaketle sonuçlanacaktı.
Bir gün Renée birkaç öğrenciyi akşam yemeğine davet etti. Davetliler arasında Issei de vardı. Yalnız bir adam için bu unutulmaz bir andı. Issei bunu bir kader işareti gibi gördü. O günden sonra aklından Rene'yi hiç çıkaramadı.
Al işte. Kader işareti.
Ona karşı duygular besliyordu.
Kafa gidiyor ya.
Zihnini kirleten acımasız bir hayal vardı. Evet, kulağa korkunç geliyor ama Issei gerçekten onu yemek istiyordu. Ve bu maalesef bir mecaz değildi. Rene ise ondan iyi bir izlenim almıştı. Ailesine yazdığı mektupta akşam yemeğinin çok güzel geçtiğini, edebiyat ve tiyatro üzerine sohbetten keyif aldığını anlatıyordu. Haftalar boyunca aralarında bir dostluk gelişti. Sık sık kahve buluşmalarında bir araya geliyor ve derslerde birbirine yardım ediyorlardı. Fakat bir noktadan sonra Issei kendini durduramadı. Takıntılı hayalini gerçeğe dönüştürmeye karar verdi. Rene'ye bir mektup yazdı. Onu evine şiir üzerine çalışmaya davet etti. Rene ise bu davetiyeyi memnuniyetle kabul etti.
Yam yam oğlum herif.
on bir Haziran akşamı Rene, Issei'nin evine geldi. Başına gelecekleri aklının ucundan bile geçiremezdi.
Bayağı yemek istiyor.
Masada oturmuş şiir okurken Issei arkasından yaklaştı. Tüfeğini başına doğrulttu ve tetiğe bastı. İlk anda Issei şoka girip bayıldı.
Öldürmüş kızı.
Kendine geldiğinde ise yaptığı şeyin farkına vardı ve planın ikinci, daha da dehşet verici kısmına geçti. YouTube'un kuralları gereği tüm ayrıntıları anlatmam mümkün değil. Şunu söyleyebilirim, Issei önce kurbanına cinsel şiddet uyguladı. Ardından derisini ısırmaya çalıştı ama başaramadı.
Abi nasıl bir...
Bunun üzerine evden çıkıp bir kasap bıçağı satın aldı. Geri döndüğünde ise korkunç şeyler yaptı ve
Sapkınlık ya.
Allah Allah.
yaptığı her aşamayı fotoğrafladı. Kurbanın bedeninden geriye kalanlar olayın ne kadar vahim olduğunu gösteriyordu.
Ya bu ne oğlum? Tabak, çanak falan, çatal bıçakla yedi mi yani dümdüz?
Bak sağ taraftaki fotoğrafta işte tövbe estağfurullah. Diyorum ya sinir bozucu yani.
Bu vahşet iki gün sürdü. Üçüncü gün cansız bedenden geriye kalanlar biyolojik olarak çürümeye başladı. Kalıntıları iki valize doldurdu. Akşam bir taksiye binerek Balon Ormanı'na gitti. Daha önce sık sık gezdiği bu parkta delillerden kurtulmayı planlıyordu. Parkın içine vardığında valizleri sürükleyerek gölün kenarına doğru ilerledi. Ama hesap etmediği bir şey vardı. Akşamları park oldukça kalabalık oluyordu. Ya da belki de bu durum onu pek umursatmıyordu. Çünkü yaptığı işi bitirmek için acele etmiyordu. Valizleri taşımaktan yorulan Issei bir banka oturdu ve aniden uyuyakaldı. Uyandığında yaşlı bir adam kan sızan valizlerin birini açtığını fark etti. Adam gördükleri karşısında bağırmaya başladı. Issei ise sakin bir şekilde kalktı ve karanlıkta uzaklaştı. O an kaçmayı başarsa da birçok kişi onu görmüştü.
Polis kısa sürede eşkal bilgisi topladı. Issei'yi götüren taksici onun ev adresini polise bildirdi. Aynı gün Japon katil yakalandı. Polisleri şaşırtan şey ise Issei'nin hiçbir suçu inkar etmemesi ve hemen itiraf etmesiydi. Hatta yakalandığı için memnun gibiydi. Artık karanlık düşüncelerini paylaşabilecekti. Evinin aranmasıyla korkunç deliller ortaya çıktı. Fotoğraflar, video kayıtları, Renee'ye ait eşyalar, buzdolabı ise kurbanın parçalarıyla doluydu. Tabaklarda hala yarım kalmış parçalar vardı. Bu manzara gerçekten ürkütücüydü.
Yemiş ha?
Artık hiçbir şüphe yoktu. Issei yaptıklarının bedelini ödemeliydi. Ama şartlar bunun gerçekleşmesine izin vermedi. Çok sayıda delil ve Issei'nin itirafı olmasına rağmen dava süreci kolay olmadı.
Dahmer. Birkaç bölüm izledim onu.
Çünkü o başka bir ülkenin vatandaşıydı. Mahkemeyi beklerken Issei iki yıl boyunca Fransa'da cezaevinde tutuklu kaldı. Babası iyi bir avukat bulmak için büyük miktarda para harcadı. Ama süreç hiç beklenmedik bir şekilde sonuçlandı. Issei'nin akıl sağlığının yerinde olmadığına karar verildi. Bu yüzden mahkemede yargılanması mümkün olmadı ve süresiz olarak Fransa'daki bir akıl hastanesine yatırılmasına karar verildi. Orada bulunduğu sırada Japon yazar Inuhiko Yamota onu röportaj için ziyaret etti. Daha sonra Yamota, Issei'nin suçunu konu alan In the Fog adlı kitabı yazdı ve Japonya'da yayımladı. Bu eser kısa sürede popüler oldu ve Fransız basınının dikkatini çekti. Olay geniş yankı bulunca Fransız halkı öfkeye kapıldı. İnsanlar alın teriyle kazandıkları vergilerin böyle bir adamın bakımı için harcanmasına isyan ediyordu. Tepkilerin ardından Fransız yetkilileri Issei Sagawa'nın ülkesine iade edilmesine karar verdi. Fakat tam da bu noktada iki ülkenin hukuk sistemlerindeki fark büyük bir sorun yarattı.
Ruby teşekkür ederim.
Çünkü akıl sağlığı yerinde olmadığı kararıyla Fransız mahkemesi Issei'nin cinayet suçlamalarını fiilen düşürmüştü. Bu nedenle davaya ait tüm belgeler gizli kaldı ve Japonya'ya gönderilemedi.
Nasıl koyayım ya?
Sonuçta Japon adalet sistemi çıkmaza girdi. Kanıtlar olmadan suçlama yöneltmeleri imkansızdı.
Bak şimdi olaya bak.
Issei Tokyo'daki Matsuzawa Akıl Hastanesi'ne yatırıldı ve kişilik bozukluğu teşhisi kondu.
Bu nasıl bir sistem ya?
Ancak orada kalışı uzun sürmedi. Yeniden yapılan tıbbi kontrollerde doktorlar onda herhangi bir akıl hastalığı bulunmadığını, suçun cinsel fantezilerden kaynaklandığını öne sürdü. Bu resmi rapor kaynaklarda yer alsa da böylesine bir cinayeti bu şekilde açıklamaları kabul edilemez görünüyor. Bana göre ise Issei'nin babası yine devreye girdi. Fakat bu hiçbir zaman resmen doğrulanmadı. Böylece on iki Ağustos bin dokuz yüz seksen altı itibarıyla Issei tamamen özgür bir vatandaş oldu.
Babasını... Olaya bak.
Bir düşünün, böylesine vahşi bir
Kaçta girmişti? seksen ikide mi girmişti? dört sene mi yatmış?
Hatırlamıyorum.
cinayet işleyen birinin adalet karşısında hiçbir bedel ödememesi akıl almaz bir durumdu.
seksen bir.
Ve dahası bundan sonra çok daha absürt şeyler yaşanacaktı.
Akıl hastanesinden serbest bırakıldıktan sonra Issei'nin önünde artık hiçbir yasak ya da kısıtlama yoktu.
Ya benim ya kamerayı s**eceğim şimdi bak, kamera gidip duruyor.
Ancak işlediği suç herkes tarafından biliniyordu ve doğal olarak hiçbir işveren ona iş vermek istemiyordu. İlk bakışta sanki az da olsa bir adalet yerini bulmuş gibiydi. Ama bu hikayede işler öyle gitmedi. Japon kültürünün farklı yönlerini eleştirmek istemem. Fakat tam da bu özellikler böyle bir suçlunun destek bulmasında rol oynadı. Bir gün Japon bir gazete yayıncısı Issei'den suçunu anlatan bir yazı kaleme almasını istedi ve bunun karşılığında ona yirmi bin dolar teklif etti. İşte o anda Issei kötü şöhretinden para kazanabileceğini fark etti. Edebiyat eğitimi sayesinde yazı yazmak onun için zor değildi. Böylece farklı yayın evleri için cinayet anlatan makaleler ve denemeler yazmaya başladı. Bununla da yetinmedi. Kadın portreleri, erotik resimler ve karanlık fantezilerini yansıtan rahatsız edici çizimler yaparak bunları satışa sundu. Hatta hayatını ve Renée Hartevelt cinayetinin ayrıntılarını konu alan birkaç manga yani Japon çizgi romanı hazırladı. Issei aynı zamanda restoran eleştirmeni olarak davet edildi ve uzun bir süre bir Japon dergisine restoran incelemeleri kaleme aldı.
Ne oluyor oğlum? Nasıl böyle bir şey oluyor ya?
Popülaritesi öyle bir noktaya ulaştı ki insanlar işlediği cinayeti sanki gerçek hayatta yaşanmamış bir şey gibi görmeye başladı. Röportajlara, televizyon programlarına sürekli davet ediliyordu. Fakat bundan da daha şoke edici olan Issei'nin defalarca erişkinlere yönelik filmlerde rol alması için teklif almasıydı. Hatta bazı filmlerin senaryosu işlediği cinayet üzerine kuruluydu. Böylece yamyam katil yıllar boyunca özgürce, rahat içinde ve ciddi bir gelirle yaşamını sürdürdü.
Olaya bak.
Issei bir daha asla yeni bir suç işlemedi. Fakat yaptığı röportajlarda defalarca karanlık fantezilerini hala hayal ettiğini itiraf etti. Hatta güzel bir kadının kurbanı olmak istediğini bile söylüyordu. İlerleyen yıllarda ise artık Avrupalı kadınlardan etkilenmediğini, en güzel kadınların Okinawa adasında Japon kadınları olduğunu dile getirdi. Ne garip ki onca itiraflara rağmen Japon toplumu onu tehlike olarak görmedi. Bütün bu hikayede belki küçük bir teselli sayılabilir ama Issei'nin popülaritesi sonsuza kadar sürmedi.
Niye ya neden?
Zamanla anlatacak yeni hiçbir şey kalmadı. Sadece aynı iğrenç hikayeleri tekrarlayıp durdu. Onun suçtan gelen şöhretinin ardından ailesinin hayatı da alt üst oldu. Babası şirketteki ortaklık görevinden alındı ve yaptığı yeni iş girişimlerinin hepsi başarısızlıkla sonuçlandı. iki bin beş yılında Issei'nin anne ve babası öldü. Fakat o onların cenazelerine bile katılmadı. Ailesinden geriye sadece borçlar kalmıştı. Onları ödedikten sonra devletin verdiği bir evde yaşamaya başladı ve küçük bir maaşla geçinmeye başladı.
iki bin on üç yılında beyin felci geçirdi. Bu durum sinir sistemine kalıcı zarar verdi. Hayatının geriye kalan yıllarında her gün fiziksel yardıma muhtaç hale geldi. Bu yardımı ona ya küçük kardeşi ya da bakıcılar sağlıyordu. Ve sonunda yirmi dört Kasım iki bin yirmi ikide yetmiş üç yaşındayken Issei, Tokyo'daki bir hastanede zatürre komplikasyonları nedeniyle hayatını kaybetti.
Gebermiş.
Gebersin it.
İşte Japon yamyam katilin hayatı böyle sona erdi. Onun biyografisi ve işlediği suçun hikayesi hala pek çok soruyu gündeme getiriyor. Kuşkusuz o empati yoksunu biriydi. Soğukkanlı ve acımasız, diğer katiller gibi. Ancak onu başkalarından ayıran bir nokta vardı. Kana susamışlığı çok erken yaşlarda ortaya çıkmıştı. Sevgi dolu bir aileden gelen bir insan nasıl böyle bir canavara dönüşebilirdi? Hayatında onu buna sürükleyecek ağır şartlar yoktu. Yoksa yine de bazı sebepler var mıydı? Burada videonun başında söz verdiğim gibi kendi görüşümü paylaşmak istiyorum. Bunlar yalnızca benim düşüncelerim. Bilindiği gibi yamyamlık canlıların ortaya çıkışından beri var. Bilim insanları bu olgunun kökenini hayvanların ve böceklerin davranışları üzerinden açıklıyor. Doğada yamyamlığın biyolojik anlamları vardır ve bunların başına doğal seçilim gelir. İnsandaki yamyamlığa gelince eski çağlarda bunun da daha anlaşılır bir temeli vardı. İlk faktör hayatta kalmaktı. İnsanlar aylarca yiyecek bulamadığında başka hiçbir seçenek kalmıyordu. Daha sonraki dönemlerde insanlar artık hayatta kalma mücadelesini eskisi kadar veremediğinde yamyamlık bazı toplumlarda yalnızca ritüel olarak kaldı. Başka örneklerde ise bir üstünlük göstergesi haline geldi. Ama işte burada günümüzde bir çelişki ortaya çıkıyor. Modern dünyada insanlar eski çağlardaki gibi hayatta kalmak için yamyamlığa ihtiyaç duymuyor. Elbette açlık koşullarında kalan bazı nadir vakalar dışında. Fakat bu koşullar Issei'nin yaşadığı hayatla hiçbir şekilde örtüşmüyordu. Bilim insanlarına göre günümüzdeki yamyamlığın sebeplerinden biri psikiyatrik hastalıklar, özellikle de şizofrenidir. Ama Issei'nin teşhisi farklıydı. Onda hiç şizofreni görülmedi. Onun tanısı kişilik bozukluğuydu.
Yamyamlık ne demek a**ına koyayım ya?
Tam da bu noktada komplekslerini besleyen en büyük ateş oldu.
İnsan yemek.
Issei erken doğmuştu ve bu fiziksel gelişimini ağır şekilde etkiledi. Çocukluğundan beri yaşıtları dış görünüşüyle alay ediyor, onu aşağılıyordu. Kişilik bozukluğu ise ona bu acılara uyum sağlama imkanı vermedi. Tam tersine onda güç ve üstünlük takıntısı pekiştirdi.
Estar bin kick için teşekkür ederim.
Henüz altı yaşındayken onda yamyamlık fantezileri oluşmaya başladı. Kendini zayıf hisseden ve toplum baskısıyla ezilen bir çocuk için bu adeta bir psikolojik savunma yoluna dönüşmüştü. Eksiklerini bu korkunç yöntemle kapatabileceğine inanmaya başladı. Bir röportajında yamyamlık yaparken Rene'nin sağlığını, güzelliğini ve fiziksel gücünü kendi bedenine geçirdiğine inandığını dile getirdi.
Estar bin beş yüz kick için teşekkür ederim.
Onun gözünde Rene'yi yemek, güzelliğine ve gücüne sahip olmanın bir yoluydu. Üstelik cinsel saldırı bu üstünlük hissini daha da arttırıyordu.
Bu yalnızca bir vahşet değil, aynı zamanda kişilik bozukluğunun ve yıllarca süren aşağılanmaların doğurduğu çarpık bir telafi biçimiydi. Issei'nin işlediği suçun hikayesini şaşırtıcı kılan başka bir nokta da tüm o soğukkanlılığına rağmen özgür kaldığı yıllar boyunca bir daha cinayet işlememiş olmasıdır. Oysa polis tecrübelerine göre böyle bir suç işleyen birinin vahşi dürtüsü kolay kolay durmaz. Eğer cezasız kalırsa bu sınırsızlık duygusu onu bir seri katile dönüştürebilir. Ve en korkunç ihtimal yıllar boyunca yakalanmadan aramızda dolaşması. Çünkü kimi zaman bu tür caniler toplumun içinde sıradan bir insan maskesiyle yaşar. Onları kimse sapkın eğilimlerinden şüphelenmez. Bu da onları suç soruşturmalarının en zor profillerinden biri haline getirir. Ama unutmayın, gerçek er ya da geç en beklenmedik anda gün yüzüne çıkar.
Am I being accused of a murder or something?
Yes, that is the, you are the prime suspect.
Nobody could believe that that guy uh, was the serial killer.
Bu tarz videoların devamı için
Sen rüyanda nasıl girdi lan Yağmur?
Ay ben rüyamda bir tane odadayım. Böyle nasıl desem testerenin çekildiği alan var ya böyle banyo gibi. Öyle bir yerdeyim.
Evet.
Ve sağda solda tövbe estağfurullah böyle işte insan uzuvları falan vardı.
Allah Allah.
Ve ben izlerken bunu söyledim. Dedim ki bu benim kesin rüyama girecek dedim.
Sen bu konuyu araştırdın diyorlar sana. Biraz fazla araştırdın diyorlar. Kötü etkilendin.
Ben mi?
Evet.
Yok ya araştırmadım. Ben videoyu izledim. Başında da bu böyle yamyamlık falan deyince dedim ben bundan kesin etkileneceğim. İzlemesek mi acaba falan oldum da sonradan merak ettim izledim.
YouTube kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Teşekkürler.